Arkadaşlar kısır koyunlar. Kangal cinsi. Bakalım abi ne istiyor. Bereketli olsun abi.
Sağ olasın canım.
Abi bunlar yaşlar ne ortalama? Koca mı?
Bunların yaşları ortalama 5, 6, 4, 4 ile 6 arası.
Ortalama. Ne istiyorsunuz abi peki?
Ne istiyor? 2500 istiyorum.
2,5 lira. İnşallah satarsınız abi.
İnşallah satarız da durumlarda hiç satılacak gibi değil.
Bu hafta bayağı canlı abi da var tarafı ya.
Canlı ama boş adam kalabalığı ha, böyle demirlere yaslan bekle hiç.
Alıcı mı? <laughs> Hayırlısı abi kısmet. İnşallah satarsınız.
İnşallah bu
Bu şekilde arkadaşlar 2,5 lira istiyor abi. Koyunlara. 5'er 6'şer yaşlı. Arkadaşlar 4 tane kuzu. Bakalım ne istiyor abi. Abi erkek mi dişi mi bunlar? Erkek mi dişi mi abi bunlar?
Erkek kardeş.
Ne istiyorsun abi peki?
1750'şer diyor kardeş.
4 tanesine.
Tanesine he.
Kaçar aylık abi peki?
3,5-4 aylık.
Taze sayılır. İnşallah satan abi.
Sağ ol kardeşim, işin rast gelsin.
Senin de abi. Bu şekilde abi.
Hangisini senin şey?
Arkadaşlar erkek tohlular. Kangal cinsi. Besili. Bakalım abi ne istiyor? Abi bereketli olsun. Abi ne istiyorsun bunlara?
Tanesi 2 lira canım ben.
2 lira. Canlı kilo ne gelir abi peki?
Kilosa göre. Canlı kilo 40 kilo geliyor bunlar.
40 kilo ortalama. İnşallah satan abi bereketli olsun.
İnşallah canım. Çok sağ olun, var olun.
İnşallah abi. Bu şekilde arkadaş. Canlı 40 kilo gelir diyor abi. 2000 lira. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Arkadaşlar taze kuzular.
Çabuk gel hadi. Lavaboya gideyim geleyim.
Abi bunlar dişi mi erkek mi?
Erkek canım, erkek bunlar da erkek.
Bunlar kaça satıldı abi?
Bunlar tanesi 1000, 1700 lira verildi.
Alana satan hayırlı olsun abi.
Sağ ol canım. Bunlar kuzu pahalı.
Aynen abi. Bu şekilde arkadaşlar erkek kuzular satılmış. Alıcısına hayırlı olsun.
Vay pazar vay, yaptı bizi pazar ya.
Arkadaşlar kısır koyunlar. Dişi. Abi bakalım ne istiyor. Abi bereketli olsun.
Sağ olasın kardeş.
Ne istiyorsunuz abi bunlara?
2200.
2200. Yaşları koca mı? Orta yaş mı?
Yok şişik.
Şişek hep taze. Şu şekilde arkadaşlar 2200 lira istiyor şişek. İnşallah satarsınız abi.
Arkadaşlar dişi toklular. Kangal cinsi. Yine illa farklılıklar da var aralarında. Bereketli olsun kardeş. Ne istiyorsunuz bunları?
1650 koyunlara istiyor.
Evet.
1150 de toklara istiyor.
Tokluları. Koyunlar hangileri bunlar?
Ne?
Koyunlar hepsi aynı.
Hepsi.
Bin kaç dedin kardeşim?
1650.
1650 koyunlara.
1150 de
Toklular. İnşallah satarsınız kardeşim. Keçiler peki? Keçiler?
Keçiler aynı 1150.
1150. Bu şekilde arkadaşlar. İnşallah satarsınız kardeşim. 1650 koyunlar arkadaşlar. 1150 toklulardan geçiler istiyor kardeşim.
Kayseri'nin en büyük adakçısına 35 tane tohlumuz hayırlı olsun. Bir tek para kazansın. Fiyat da 1,5 milyar oldu. Şarkışla pazardan ucuz pazar yok. Allah razı olsun baba.
Hayırlı olsun abi alan satın.
Sağ ol kardeş.
Bunlar
Şu posta ikisi.
bu şekilde arkadaşlar satılmış. Temiz kuzular. Abi hayırlı olsun tekrardan alana satana.
Allah razı olsun.
Arkadaşlar simental erkek danalar. Temiz. Besili. Bakalım abi ne istiyor? Aha bereketli olsun.
Vay sağ ol kardeşim, hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk abi, işin rast gelsin.
Sağ olasın canım.
Bunlar yaşında var mı abi?
Bunlar biraz yaşını geçkinler canım.
Geç. Ne istiyorsun abi peki bunlara?
Bunlara dersek 17,5 lira istiyoruz.
Tanesine.
Tanesini evet.
İnşallah satarsın abi.
Hayırlısı inşallah, nasip kardeşim.
Aynen öyle abi.
Allah'a emanet canım.
Sen de abi inşallah. Bu şekilde arkadaşlar. Aynen abi belli zaten. Bu şekilde arkadaşlar temiz hayvanlar hepsi. Arkadaşlar bir tane erkek tane montofon. Abi bereketli olsun.
Sağ olasın kardeş, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Yaşında var mı? Daha mı büyük sanki?
1,5 yaşına yakın.
Ne istiyorsun peki abi?
Buna 9,5 diyor.
9,5. İnşallah satan abi.
İnşallah kardeş, sağ olasın.
Bu şekilde arkadaşlar. Erkek dana. Bunlar da erkek arkadaşlar montofon. 4-5 tane, bir tane de orada var. Abi bereketli olsun.
Sağ olasın.
Bunlara ne istiyorsun abi?
42 lira istiyorum beşine.
Beşine. Bu abi bu.
O dişi.
Bu dişi. Ona ne istiyorsun abi peki?
Ona da 5,5 diyor.
İnşallah satan abi. Kaça geliyor abi beşi tanesi?
8.
Geliyor. 8'leri geçiyor.
Kaç abi?
8'lere mi geliyor? 8'leri geçiyor.
Ortalama o şekilde. İnşallah satan abi. Pazarlık bu yine arkadaşlar.
Pazarlığa bak sen ya.
Şahin bitmedi mi abi?
Çek.
Hadi sallayalım şunu bir tane ya.
Bana 16,5.
Kolay al da kolay sat.
Ha.
Baba. 17 lira.
15 verdim bak.
Ya iste son buçuk.
16 ettim bak.
Ben de biz de 18 buçuk istedik.
Daha neresine vereyim?
19 kimse duymuyor.
Kısırı ne ben kaç alayım ya? 16,5 ya. Salla.
17.250 sana hiç uğraşma, hayırlı olsun uğurlu olsun.
Ulan küsürlü konuşma bir kere la. Bir kere küsürlü konuşma ya.
O ekmek işte ya. 17 kağıt ya.
Düzle düzle hadi.
Hadi 250 hayırlı olsun diyelim bir tane ya.
Hayırlı olsun.
Lan bana oradan bir para çek.
Lan arkadaş ne korsak ekmek o.
Oradan bir para çek hala.
Vallahi ne korsak.
Yemesi iyi mi? Yemesi iyi mi?
Baba yemezse benim adım Sarı Mahmut, ben buradayım. Her hafta buradayım da.
İstemiyor, istemiyor. 250 kağıt çekeceğim oradan oraya sana.
Yok.
250 kağıt çekeceğim. Hadi git.
Babacığım niye yoruyorsun? Yok.
Mahmut abi o kadar da çek. Ben geldikçe geliyorsun sen de ya.
Ya.
Mahmut tut.
Teşekkür ettim. Dursun.
Bak. Ulan almayacağım. İnancın olsun almayacağım.
Pazarlık olmadı arkadaşlar. Bu simental kısır inekti. 17.250 bıraktı abim, almadı. Hayırlısı. Arkadaşlar erkek tosunlar. Temiz hayvanlar. Besilik. Bakalım ne istiyor abi. Abi bereketli olsun.
Sağ ol çek.
Canlı kilo ne gelir abi bunlar?
Bunlar 500 kilo gelir sen.
Tanesi. Ne istiyorsun abi peki?
Bunlara 23'er diyorum ya.
Tanesini abi yine. İnşallah satan abi.
Sağ ol erkek.
Bunlar hep kapalı abi. Kurbanda olur.
Hepsi kurban olur.
Besi kurban. İnşallah satan abi.
İnşallah inşallah.
Görüşürüz abi.
Sağ ol.
Arkadaşlar dişi simental. Melezi simental. Düveler. Kurban olur mu bilmiyorum. Yine de sorarsın. Bakalım ne istiyor abi. Zaten. Abi bereketli olsun.
Sağ ol Sefa.
Abi bunlar kaç yaşında?
Bunlar da birer yaşlı Sefa.
Taze düveler. Ne istiyorsun abi peki bunları?
He. Bunlara 10'ar lira diyorum.
Tanesine.
He, tanesine 10'ar lira diyor.
Pazarlığın oluyor ya.
He, pazarlık payımız var.
Gelen üzme. İnşallah satan abi.
İkramımız var inşallah.
Bu şekilde arkadaşlar. Temiz düveler damızlık olabilir.
Almam. Yok almam olsun.
İşin rast gelsin. Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
17 kayma hayırlı olsun. Verirsen al. Emre iş yapar şimdi.
İyi para abi, iyi para vallahi.
Ah çıksa.
Emre arayı bulma.
Ah çıksa.
17 lira.
Hem de 15 lira ver kurban oldu.
Hocam daha ne verek o? Doldurduk verdik abi la.
17 lira. La kuzum 17 verdim kasap yaptı. Sen yok dedin işte ha.
Vay kardeş şunları çek.
Da çekme çek.
Temiz düve arkadaşlar, abim kesim için alacak.
Çıkamıyorum Vedat.
Vedat şunu internette gördüm de alayım diyor.
Ya kurban olayım çıksam.
18'e bir de kar da kalacak o zaman.
Yok yok 18 al diyor la.
Abo 18 sermayesi var ya.
Kurban olduğum öyle işte.
Al diyor. Yok 18 almam.
Almazsan canın sor.
Bölek mi hocam?
Böyle.
Uçağa bölek abi.
Çıkamıyorum.
Çıkar abi.
Vallahi çıkamıyorum.
Emre tuttur oğlum geri durma.
Çıkamıyorum.
Yok bölek abi. Vallahi
Çıkamıyorum.
La
çıkar çıkar.
Vallahi.
bizim oğlan şey yapma ya.
Bir tane kalmış burada ya.
Abi ben sana cambazlık
Kasap da yaptı la şey yapma la.
Çözüyor mu?
yapmıyorum ya.
Ha. Yanlış gelmiyor işte gözümüz üstünde kaldı
Cambazlık yapmıyorum. Abi ben sana cambazlık
Biz de bir
şey yapmasın.
yapmıyorum.
tane alacak abi sen.
He fazla almayacağız.
Abi ağzım oruç vallahi kafam dolandı ya. Etme ya.
İyi para iyi.
O herkes oruçlu
Sen al
<laughs>
la.
paranı say.
Etme.
Sen paranı say abi ne olacak?
Hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı olsun sana.
Diyemiyorum abi.
Diyelim bak.
Diyemiyorum.
Ne dedin ki la?
Malın bir girdisi var abi.
17 alayım diyorum yok
17.
Abi 18 lira sermayesi var bu malın.
diyor. Ha 18 18 diyor.
Hakkını yemeyeyim abi. Verip de geri inmeyi. Kurban olduğum hocam.
18 diyor.
Senin karın da bizim. Allah razı olsun.
Ha 18.
Sen ne dedin ki fiyat?
Abi ben
18'e götür diyor ha sonu ha sonu.
Biz de
Bilmiyorum abi, ne bileyim diyor.
Sonunu 18'e götür diyor.
bıçağı böldük. Biz de bıçağı böldük de götür.
Tamam 18 yapalım o zaman kardeşim.
Abo.
He?
Böyle olur mu?
Emrah abimi kırmıyor. Hayırlı olsun.
18 olmuyor işte. Olsa alacak.
Hayırlı olsun.
Bir fazla yok la.
İşin rast. Ya eğer çektiz 1 milyon aşağı
Buçuğu iyi valla.
18'e.
vermem abi.
Buçuk iyi abi. İyi para ya.
Vermem.
Buçuk iyi
18 çok.
Yok.
valla bak.
Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum kardeşler, kurban olayım.
Çıkmadı ne var? Ne? 17 17 ver.
Hocam ben sana cambazlık yapmıyorum. Elimi öpüyorum. Abi lafını da yere vurmuş. 18 lira para olur.
Pazarlık olmuyor arkadaşlar.
La kasap çaldı ben de seslenmedim. Kasap çaldı 17 buçuğa ben de seslenmedim.
Verdi kardeş, niye vermiyor?
Tamam biz de verdik ya abi.
La kardeş şurada çalıyorlar ben yok mu diyeyim 17 buçuğa çaldılar
Allah razı olsun. Çıkamıyorum.
La o kasap
itiraz etmedim de.
Abi, Emrah abi, Emrah abi yok.
Yok çiçeğim sen yanlış geliyorsun ya yok.
Emrah abi açtım dedim
İnan çok.
O zaman kendin yap hocam.
mi olmaz ya.
Ya yok
Olmaz Emrah abi.
Hoca o mala verilmiş bak.
Emre hayır olur mu?
Benim malım değil onların.
La ben verdim baba, ben verdim.
Girsen de bir pazarda sen mi varsın?
Vermeseydim daha iyiydi la oğlan var ya.
Hoca, hoca.
Hayır.
Ben verdim vermeseydim kasabın
Hatta
Yok yok bir pazarda sen mi varsın?
dediği
Herkes gelip fiyat veriyor abi kurban oldu.
La kardeş veriyor da doğru söylüyorum. Ben
Canını yedi.
ben bu işi yıllardır yaptım.
yüksek verdim aşağı vermedim.
Hoca bunu al götür.
Bir gün iki gün değil ya.
Götüreyim de değer yine.
Kamera çekiyor. Kamera için 1 milyar aşağı alıverin.
Ah verebilsek de 1000 lira fazla versin hoca.
Bunu al götür. Ben veriyorum.
Kamera çekiyor 1 milyar aşağı alıverin.
Kaça götüreceğim hoca?
Ben lafımı yemiyorum.
Emrah abi bir şey dedin ya 1 milyon aşağı olmaz.
17,5 kasap yaptı. 17,5 lira, 17,5 lira
Yok.
Vermez abi.
İşin rast gelsin abi.
madem öyle tamam daha seslenmiyor
Ha,
Ben veriyorum.
yani.
sermayesi olmasa ben sana
Tamam ne yani yanlış
Abi adam
aşağı veren olur
gelmiyor.
18'den kuruş aşağı vermem diyor.
zarar bulur veririm ben zaten sana. Vermem mi kardeş?
Ben 100 lira aşağı.
Karımı niye istemeyeyim ben?
17,5 lira kardeş aşağı gelmiyor.
250.
Olmuyor.
La yok la yok.
Yok yok.
Vermez abi vermez.
Yok yok yok. Vermez yok.
Vermez vermez.
17,5. 17,5.
Hocam
Hayır vermez.
750.
onun parası cebinde bizim de
Verse
Ay kesene
paramız.
sallar.
de nakliye ver.
Ya biz de 500 verdik getirdik hocam kurban
Ha verse sallarım.
Ya 750 ya.
oldum.
Senin lafın havada kalırsa kasap gibi gene bu sefer
Yok yok.
Ne diyorsun kardeş?
yüksek verdi.
Olmaz 18 lira. Sana lafını yere vurmam hayırlı olsun diyorsan olsun.
Allah razı olsun. Doğru söylüyor. O benim lafımı vurmuyor.
Hah ben lafını ben ebedi yere vurmam.
Bence veresi var.
Kardeş 750'yi alıyor. Verek mi?
La yok almıyor yok.
Veremiyor. Veremiyor.
17,5.
Emrah abi veremiyor.
Veremiyor.
17,5.
Veremiyor Emrah. İşin rast.
Veremiyor, veremiyor.
Verebilsem
17,5 la.
Verse.
Güzel.
ekmek yese de zarar ediyor. Sermaye gidiyor cepte.
17,5. La bu iyi yere gidecek, kötü yere değil la.
Ya 750 alır gelsin veriyor.
Hocam Allah işini rast gelsin. Hayrını kabul etsin.
La yavrum inan ki fazla veriyor fazla. Muhtar.
750.
Muhtarın sözünü kıralım.
Olur mu lan?
Olmuyor.
750.
18 lira olur.
17,5.
Ben sahip sana ver.
Yok.
La muhtarımızın lafını 17,5.
Muhtarım olmuyor. Muhtarım bu malın 18 lira sermayesi var ya. Gelin senin ahırında 500 kez zarar etmeyin.
Kaç var?
250 zarar ettin zarar.
Etmiyorum yok. Etmem vallahi.
Orayı böl 250 250.
Yok.
Böl şu 250.
La ne kurtarmayan ne ya, alacağımız bir dana. İyi yola gidiyor deli olan, iyi yola, kötü yola gidiyor.
Abi 18.
Abi alana satana hayırlı olsun.
Kaça bitti pazarlık? Kaça bitti o? He?
750 abi, 17.750.
Ne yapayım oğlum, ben de sallayayım 750. Vermiyorsunuz.
Bu şekilde arkadaşlar 17.750'ye satıldı.
Hocam hayırlı olsun.
Arkadaşlar bir tane şavrole erkek. Dana. Bakalım ne istiyor. Bereketli olsun abi. Ne istiyorsun abi buna?
27 lira.
2 yaşında var mı abi yoksa daha mı?
12 aylık.
12 aylık. İnşallah satan abi. Bu şekilde arkadaşlar. Canlı kilo ne gelir abi peki?
450 kilo.
450 kilo.
Başkan ne istiyorsun bu?
Bu şekilde arkadaşlar.
Kolay olsun hadi.
Ankara.